Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam da mevsimindeyken kıymalı bezelye yemeği yapıyoruz. Hadi artık tarifimize başlayalım. Öncelikle bezelyelerimizi ayıklamakla başlıyoruz. Baş parmağımızla uç kısmına bastırdıktan sonra bezelyemizin içi zaten açılıyor ve içini boşaltıyoruz. Bu kadar basit. Ocağımızın altını yüksek ateşte yakıyoruz ve tenceremizin içine 200 gram dana döş kıymamızı alıyoruz. Kıymalarımızın üzerine biraz su ekliyoruz. Öncelikle suyla kavuracağız. Bu şekilde kıymalarımız daha yumuşak olacak. Kıymalarımızı yeteri kadar kavurduktan sonra bir büyük adet yemeklik doğranmış soğanımızı ekliyoruz ve üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyoruz ve sotelemeye devam ediyoruz. Kıymalarımızla birlikte soğanlarımız yeteri kadar sotelendi. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçası ekliyoruz ve kokusu çıkana kadar salçamızı kavuruyoruz. Salçamız da yeteri kadar kavrulduktan sonra 250 gram bezelye, bir orta boy küp doğranmış patates ve 2 adet küp doğranmış havucumuzu da ekledikten sonra her şey birbiriyle karışana kadar güzelce karıştırıyoruz. Yemeğimize üzerine geçecek kadar sıcak su ekliyoruz. Artık lezzetlendirme kısmına geçebiliriz. 1,5 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Ocağımızın altını kısıyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıp sebzelerimiz yumuşayıncaya kadar pişmesi için onlara zaman tanıyoruz. Evet arkadaşlar, bezelye yemeğimizi artık bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti ve sadece lezzetli suyu kaldı. Hem proteinli hem de çocukların çok seveceği bu yemeği kesinlikle denemelisiniz. Deneyenler ve deneyecek olanlar yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.